Ve çarpıları polis kendisi sildi.
Evet evet kendileri sildi. Yani işlemleri hepsini bitirdikten sonra kendileri sildi. Özenle sildiler. Hatta abim dedi niye siliyorsunuz işte. Hani basın gelsin işte.
Bütün mahallenin işaretlenecek.
On, on ters falan konuşup şey yaptılar, sildiler. Ama biz resimlerimizi falan hepsini aldık yani evlerimizin.
Kaç evi işaretlemişler?
Altı.
Altı.
Buradan başlıyor şurada.
Peki bu bu olayın öncesinde burada herhangi yaşanan bir gerilim oldu mu? Bir sizin izlenim, izleniminiz dedik yani. Bir, var mı bir
Vekilim şimdi bunda yirmi yirmi beş gün önce, yirmi yirmi beş gün önce
Evet.
O kadar olmadı be Hüseyin amca.
oldu oldu.
yirmi beş gün falan olmadı.
Oldu. Hayır,
İki hafta falan.
Tahminen yani.
Bir A K P'li grup vardı.
Yani biz ailece hepimiz şuradaydık.
Sonra C H P'li kızlar vardı.
Şuradan baktık elinde broşürler var.
Biz şurada kahve falan içtik hatta. Kızlara falan bayağı bir laf söylemişlerdi.
Gelen A K P temsilcileri bize broşür verdi. Baktık ki şey A K P.
Hı hı.
Biz kendimizi yani şey yaptık, ifade ettik. Bu broşürleri attık. Ondan sonra işte Tayyip Erdoğan yani büyük adamdır, işte böyle yapıyor, ülke böyle yapıyor. Ben de dedim ki Tayyip Erdoğan'ın büyük adamın oluşunun tek sebebi on altı yıldır bir şey yapmadı da şimdi bir yapıyor.
Evet.
Ülkenin tüm kurumlarını sattı. Devletin hazine arazilerini şey sattı.
Fidan gel canım, senin de evin var.
Yani büyüklüğü o mu dedi?
Yok şey resmini çeksinler.
Ya dedi bunlara da hiçbir şey anlatılmıyor dedi. Aynen böyle ya dedim siz zaten bir şey anlatamazsınız.
Polis geldi mi senin?
Siz zaten oradaki cahil insanlara anlatırsınız. Yani yani din sömürüsünü yaparak siz bunu yani işte bizim buradaki konumumuz belli kardeşim. Biz A K P'yi seviyoruz. Adamlar hiçbir şey demeden tabii halka bir tepki görünce
E biz de işe gidersek?
Hı hı.
buradan gittiler.
E siz sadece tepkinizi dile getir, dile, dile getirdiniz.
Tepkimizi verdik. He.
Biz sizin bu yaptığınız propagandayı doğru bulmuyoruz, istemiyoruz, almıyoruz, gidin dediniz.
Aynı istemiyoruz. Broşürünüzü geri alın. Almıyoruz, gidiyoruz.
Millet hepsi çoluk, bizim çoluk çocuk hepsi boş.
Başka herhangi fiili bir şey yaşanmadı. Hiçbir kavga yaşanmadı değil mi?
Kesinlikle yok yok. Yok, halka tepki aldılar.
Yok yok.
Bu çatıyı yaptıklarında kaç senesiydi baba?
Cemile de vardı, ben de biz orada oturuyorduk.
Bu olaylar zaten polise de aktarıldı.
Bizim evi yaktıklarında.
E biz dedi hepsi biz boşuz, bizim çoluk çocuk.
Yani bu olayın yaşandığı.
Diyor biz ne bize veriyorlar.
Bu ev de yandı.
Şimdi
Kiremiti kaldırmışlar.
Bizim aylık var, biz
vekilim.
İçine benzine bez atmışlar, attılar.
çalışıyoruz.
Ben, ben de, ben de
Daha önce.
Evet, daha önce.
bekardım o zaman, burada yaşıyordum babamın evinde de.
Şimdi vekilim bu sokağın
Bu sokağın ismi nedir?
yedi bin üç yüz elli dört sokak.
yedi bin üç yüz elli dört sokak.
Yedi bir sokak.
He.
Bayrak Belediyesi.
Burada evet gençleri sistematik bir şekilde yok edildi. Benim o benim oğlum da değil.
Ayakta duramıyor.
Cemile'nin çocuğu şu anda içeride.
Hı hı.
Bizim komşuların çocukları hepsi on yedi yaşındaki çocuklar işkenceden geçirildi. Öğrenci idiler.
Yani burası muhalif, muhalif bir mahalledir, muhalif bir sokak.
Muhalif bir mahalle. Hatta polis beni beni tehdit etti. O dönemlerde İzmir'i derhal terk edin. Sizin aileniz teröristtir diye. Aynı bu şekilde beni aldılar postacılardan. Siyasi polis aldı beni dağa götürdü. Gözümü kapadı. Orada her türlü işkenceden, yani insanlık dışı bir uygulamayla elim arkadan bağlı, gözlerim kapalı, sadece beyin sistemiyle yolu takip ediyorum. Beni dağdan Karagöl'ün orada bıraktılar, işkenceden geçirdiler. Arabada beni attılar tekmeyle, kendine çekip gittiler.
Boş o şimdi biz şeyin
Yani bizim geçmişimiz bu. Bizim tarihselliğimiz bu. Bizim on iki Eylül'den sonrası ve veyahut öncesi Maraş, Çorum, Malatya, Sivas'ın aynen böyle ailelerin evlerini çarpı işareti koyarak bizi böyle yaktılar, yıktılar.
Evet.
Biz yani bu konuda biz şeyiz yani biz tedirginiz yani.
Tedirginiz. Evet. Başka bu konuda ifade etmek isteyen var mı?
Bunu
Zaten belli işte ne diyeceğiz.
Evet.
Her şey zaten bellidir.
Değerli arkadaşlar, değerli basın emekçileri, ee, Bayraklı Mahallesi'ndeyiz. yedi bin üç yüz otuz dört elli dördüncü sokaktayız.
elli dört.
E, burası Kürt ve Alevilerin, e, muhaliflerin yaşadığı, yoğun olarak yaşadığı bir mahalle ve sokak. Burada